Fiyatlar nispeten geriliyor. beş yüzlerin üzerine çıkmıştı. Şu an yine dört yüzler seviyesinde. Peki altının seyri ne olacak? Muhabirimiz Enes Babacan beklentileri ve süreci uzman konuğuna soracak.
Evet Fatih Çimen, sizin de söylediğiniz gibi altın fiyatları salgın sürecinde tarihi zirveye, hatta Cumhuriyet tarihinin gram altın rekorunu kırmıştı beş yüz kırk seviyesine çıkarak, ama ardından hem gelen iyimser hava hem aşı haberleri, özellikle Amerikan seçimlerinin belli olmasıyla birlikte ve daha birçok etkiyle birlikte altın fiyatlarında bir düşüş var. Gram altın şu an dört yüz kırk beş civarında bir seyir halinde düşmüş durumda ve yine çeyrek altında yedi yüz otuz lira civarında işlem görüyor serbest piyasalarda. Peki altın fiyatlarında düşüş sürecek mi? Altın yatırımcısı ne yapmalı? Bu bir alım fırsatı sunar mı bu düşüşler, yoksa daha da mı düşecek? Altını yüksekten alanlar, yani beş yüz civarından alanlar kaybedecek mi? İşte tüm bu soruların cevabını alacağız. Altın fiyatlarında durum ne? E, para ve altın piyasası uzmanı konuğum İslam Memiş'e soracağız. Efendim, altın fiyatlarından biraz bahsettik ama önce güncel rakamlarla başlamak istiyoruz. Hemen ardından da altın daha fazla düşer mi? Altının yatırımcısına bir fırsat mıdır bu düşüşler? Ve altın olup elinde altın olanlar altınlarını satmalılar mı? Daha da fazla bir düşüş olur diye.
Gram altın dört yüz kırk beş, çeyrek altın yedi yüz otuz, Cumhuriyet altın iki bin dokuz yüz seksen beş lira bugün itibariyle gün içinde on beş yirmi liralık bir dalgalanma oluyor. E, altının ons fiyatı ve altının gram fiyatında sert düşüşler gördük. Kasım ayının son işlem günündeyiz. Kasım ayında e, altının ons fiyatında yüzde on civarında, altının gram fiyatında yüzde on yedi buçuk civarında bir düşüş gördük. Yurt içi piyasalarda dolar kurunda yaşanan sert düşüşler gram altın T L fiyatının tam doksan beş lira değer kaybetmesi neden oldu. beş yüz kırk lira seviyesindeydi, dört yüz kırk beş lira seviyesine kadar geriledi. Altının ons fiyatı ise bin dokuz yüz altmış beş dolar seviyesinden bin yedi yüz altmış beş dolar seviyesine kadar geriledi. iki yüz dolarlık bir değer kaybı oldu. İşte bu düşüşlerde aslında alım fırsatı sunduğunu özellikle anımsatmak isteriz. Çünkü e, dünyada yine jeopolitik risklerde bir artış var. Avrupa sokakları savaş alanında, yani bu e, sokak alanlarının ateş çemberinde olması jeopolitik riskleri aslında tırmandırıyor. Avrupa'daki siyasi istikrarın zedelenmesine neden olabilir. E, İran'da suikast gerçekleşti hafta sonu ve Orta Doğu'da jeopolitik risklerde artış görebiliriz. E, genişlemeci politikalar devam ediyor. Düşük faiz politikaları devam ediyor. Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. Onun öncesinde Powell'ın açıklamaları var. Bu da altın fiyatlarının olumlu yönde destekleyecek faktörler arasında. Gram altın T L fiyatında ise yaşanan bu sert düşüşler, doksan beş liralık değer kaybı yine yatırımcısına iyi alım fırsatları sunduğunu anımsatmak isteriz. Çünkü biz yine altının ons fiyatında bin sekiz yüz seksen dolar seviyesine kadar yukarı yönlü hareketler beklediğimizi anımsatmak isteriz ve beraberinde gram altın T L fiyatı tekrar o yükseliş trendine geçebilir. E, aşı iyimserliğiyle birlikte zaten altın ons fiyatında bir gerileme gördük. Ancak Dünya Sağlık Örgütü'nden onaylanmış bir aşı haberi hala yok. Dünyadaki vaka sayılarında da ciddi bir artış var. Bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Elinde T L bulunduran, işte bu fırsat kollayan yatırımcılar vardı. Özellikle beş yüz lira seviyesinin üzerinde alım tavsiyesinde bulunmamıştık yatırımcısına. İşte alım fırsatı geldi. Bu fırsatları değerlendirmek gerekiyor. Çünkü e, tekrar vaka sayılarındaki artışlar yeni kısıtlamaları beraberinde getiriyor. Bu kısıtlama haberleri dünyadaki olumsuz verileri destekliyor ve altın fiyatlarında tekrar yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Bir de elinde altın ve gümüş bulunduran yatırımcılar var. Panik satışı kesinlikle yapmamalarını tavsiye ediyoruz. Altın fiyatları yine güvenli liman olmaya devam edecek. Çünkü yatırımcılar güvenli liman altınlarını ve gümüşlerini satarak hisse, satın, hisse senedi satın aldılar ve güvenli limanlardan uzaklaştılar. Bu tam ters rüzgarı bir iki hafta içerisinde bekliyoruz. Özellikle altın ve gümüş fiyatlarının tekrar yukarı yönlü hareketlerin devam etme olasılığını göz önüne bulunduran yatırımcısı bu seviyeleri alım seviyesi olarak kullanmalı. dört yüz otuz dört yüz seksen lira bant aralığımız, takip ettiğimiz seviye bu. Bir iki hafta belki gerileme devam edebilir ama e, bu seviyeler özellikle gelmiş olduğu noktayı göz önüne bulundurduğumuz zaman da iyi bir alım fırsatı sunduğunu söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş bize altın piyasalarındaki son durumu değerlendirdi. Özellikle altının şu an düşmüş olan fiyatlamasının bir alım fırsatı sunacağını yatırımcısı için değerlendirdi. Ve elinde altın olanların da, altın veya gümüş olanların da emtialarını bir süre daha tutmalarını, zira bir panik satışı yaparlarsa bundan zararlı çıkacaklarını söyledi diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.